Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Lancelot oynayacağım. Şimdi şöyle pikler var. Çok güçlü oldular da nasıl bir çare bulacağız? Bakacağız artık. Şu ikinci yeteneği sona kadar bekleteceğim. Ama gerçi gelmez gibi bu saatten sonra. Aynen gelmedi. Pençeyi buraya atmasam aslında efsane olur da. Ayakkabıyı bu arada evet fiziksel savunma yapalım. Ya da büyü direnci yapalım. Tamam. Güzel. Ne yapıyor la bu? <laughs> Yani duvarı bir delersin, iki delersin de üç dört defa duvar delen de ilk defa gördüm ya. Ne yapıyor la bu? Öldü bu arada.
Careful! The enemy is missing.
Evet. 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 Çekirge az daha zortluyordu dostlar. Tamam. Tamam. <laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hayatınızda her şey gitmez yolunda ama inşallah birçok şey yolunda gidiyordur diyelim. Şu alttaki ikiliyi aslında almamız lazım ama bu da biraz fazla zıpladık sağa sola. Yavaştan kaplumbağa da geliyor. Kaplumbağaya bir oyun çekmek lazım. Yanlış oynadık yine. Yük toplayamayacağız. Oo. Tamam. Hadi eyvallah dostum. Kaplumbağayı aldım. Canını aldım. Aklınız varsa şu anda buraya da dört kişi gider, onu da keseriz. E yani daha nasıl düşürülebilir yani Fanny hocam? He, adam sıfır iki oynuyor zaten. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam. Öldü mü o da? Güzel oynuyor. Az önce karşımdaydı. Erken oyunda bana kafayı takmış bir şekilde oynadı. Beni çok kesti ama devamında kaybetti. <laughs> Eh, hadi oynayalım buraya. Pençem yok bu arada. Tamam. Dostum kendine iyi bak. Senin oyunun bitti. Artık Fanny diye birisi yok bu oyunda. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım dostum. Gel buraya sen de. Tamam. Sen gelmesen de olur bu saatten sonra. Carry sanırım tank kasıyor. Evet, Dreadnought başlamış. Şimdi, şimdi, şimdi fiziksel zırh kasıyor. Fiziksel savunma botu çıkıyor daha doğrusu. Onu kesemem. Yani onu kesmek için ikinci balta falan bitmesi lazım. Ama tabii orada bir takas gelirse takasın üzerine gider o hasarı tamamlarım.
Bilmiyorum. Bakacağız. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Sponsorum olan vatangame nokta com'dan bahsedeceğim. vatangame nokta com oyun içi elmaslarınızı satın alabileceğiniz ucuz, güvenilir ve hızlı teslimat yapan bir oyun sitesi. vatangame nokta com'a herhangi bir tarayıcıdan girdikten sonra oyunlar sekmesinden Mobile Legends'a girip buradan T R I D'lerine giriyorsunuz. Burada aşağıda zaten elmas miktarları ve onların fiyatlandırmalarını görebilirsiniz. Oyun içi satın alımlarınızdan çok daha ucuz. Satın almak içinse alacağınız paketi seçtikten sonra sepete ekle diyorsunuz. Burası çok önemli. Burada oyun içi I D'nizi yazmanız gerekiyor. Bu benim kendi I D'm. Alt tarafa da yine oyun içi I D'nizin yanında parantez içinde yazan, gerçi artık parantez içinde yazmıyor galiba, bir sunucu numaranız var. Onu da buraya girdikten sonra sepete ekle diyorsunuz. Sepete gidip ödeme yaptıktan sonra da elmasınız hesabınıza hızlı bir şekilde gelmiş oluyor. Şu anda gitmemiz gereken yer orası değil bence. Dediğim gibi o keriyle bence hiç uğraşmayalım. Onu kesemeyiz. Ee, farmdan düşmeyelim. Ormanları alalım. Bunu aldılar bu arada. Kim aldıysa artık. Ya Feni orada ya diğerleri falan burada. Bakacağız. Ulan oğlum adam önüme düştü bildiğin la. Bu ne güzel bir şanstır ya Rabbi. Tamam. Öldü o da. Yeniden doğması var la bunun. Niye böyle bir item var? Gel buraya kardeş. Nereye kaçarsın? He? Var ya, onu da kesebilirim belki la. Ya onu kesemem. O oradan kaçtı. Tamam. Onunla uğraşamazdık. Ya onu kesemem. Şu anda benim sanırım biraz gerçeğe ihtiyacım var. O, o, e, bitmeyen savaştan gelecek can çalmalardır, carttır, curttur, o tarz şeylere ihtiyacım var. O yüzden onu çıkacağım. Ya avcı darbesi de çok fazla işimi görür ama şu bitmeyen savaşı bir yapalım. Ben onun eksikliğini hissettim şu anda. Her maç çıkmam ama bu maç sanki bir lazım gibi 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 gibi. Evet, şuna yavaştan başlayabiliriz. Bunu hızlı keseceğimizi düşünüyorum. Vur bakalım. Vur zaten şimdi bir tane daha şunu şöyle şöyle yaptık mı? Pençeye de gerek kalmadan temiz bir şekilde aldık. Hemen buradan şu çocuğu artık gidip kesmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama nasıl gideceğiz onu bilmiyorum. Şu ana kadar güzel gidiyor her şey. Umarım bu şekilde devam edebiliriz. O ölür sanırım onu zaten. Ölmese de şimdi vurduk. Şu an yukarıyla bir süre bir işim yok. Bu arada bizim pikler de kırıkmış bu ha. Julian Mid'de X P koridorda Vexan'ı var. Şu an fark ediyorum. Vay be. İyi lan. İyi ezmişiz biz bunları ha.
Onu kesemeyiz agam. Bu şekilde satarsanız hoş değil ama ya. Ama o hiç yakıştı mı size? Hı? Hiç size yakıştı mı bu? Geliyor sana, görüyorsun değil mi? Agam sana geliyorlar, kurban olduğum. Hadi. Çık oradan. Kaç defa daha ping atalım sana. O çimde var ya, en, en az iki kişi var. Tamam. Flash ulti falan gelir mi? Geldi de. İşte ama çok belliydi bunların olacağı. Ama tabii Julian o sırada oradan bir tane kule çıkardı. Güzel hareket bence. Şuradan bir de Fanny'nin buff'ını alabilirsem mükemmel olur. Ki bunu alırım gibi. Level farkımız var mı? Bir level fark var. Tamam. O ulti atacak. Tam bittiği yerde şöyle. Tamam. Süper. Kaşınma, seni de keserim. Hadi. Hadi. Şu ana kadar her şey çok iyi gidiyor. Ne lazımsa onu oynadım. Mutluyum oyunumdan o yüzden. Öldü ya. Vay arkadaş. Güzel. Kaplumbağa alabilir miyim? Alırım. Ama öncesinde şurayı bir temizleyeyim. Bakalım Red'i medi duruyor mu? Ha, Red'ini yeni aldı. Red'ini yeni aldı. Oradan sen bir çık öncelikle. Heh, bitmeyen savaş bitti. Zırh delme abi. Zırh delme. Hasardan devam edelim. Aslında kemer de yakışır. Ne yapsam? Kemer mi yapsam bir tane lan? Sen bana kemer ver ya. Şunu alalım dostlar. Bir sakınca görmemekteyim. Tabi biraz dikkatli olalım. Son vuruşu kaçırmayalım. Fanny zannımca yukarıdadır şu anda. yüz elli sekiz can da bende kaldı. Okey. Oh. Buranın biraz karışması lazım rahat oynamam için. Of, bayağı vurdum. Ölsün lan. Güzel. Buradan bir de çıkabilirim. Lunox da ölmüş. Devamı da orada Atlas da bir şey yapar mı? Yapamadı. Hemen burada aslında canı çok az olan Kerry'e gidip Kerry'i düşürebilirim. Geliyorum. Canı çok çok az. Çok çok az. Öldü zaten.
Bravo. Helal olsun var ya, solo kill attı lan çocuk. Güzel. Bak şu anda son otuz saniyede olanlar var ya. Oyunun bittiğini gösterdi yani bize bence ama sana da kalp. Ama seni sevmedim. Ama bu şey sevmesi değil yani. Böyle nefret sevmemesi falan değil. Turşuluğunu sevmedim. Ghostladı bir de beni ha. Çıktım oyundan geri girdim. Yine beklemiş beni demek ki lobiden. Bir daha denk geldik yani çocukla. <laughs> Öyle. yedi sıfır dört. Şu alttaki solo kill'e yetişseydim sadece bir tane bir yerde bir skora de dokunmamış olacaktım. O da sanırım yine middeki yerdi. İyi oynadık ya bu oyunu. Güzeldi yani. Beğeni istemedim sanırım. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalım için yapabileceğiniz tek şey videoma beğeni atmak. Atarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim attıysanız veya atıyorsanız veya atacaksanız. Aha, burada bir kere var. Bu, bu canlı ne yapıyor la burada? Deli. Seni yeni at. Ne yapıyor ya? Hocam böyle A D C oynanmaz. Kurban olayım, yapmayın ya. Buralarda böyle gezmeyin yani. Komik durumlara düşmeyin dostlar. Tamam. Tamam. Yetmedi hasar maalesef. Vay yavrum, bu iyi oynuyor aslında. Bayağı seri oynamış. Çok seri oynadı bu arada. Güzel. Demek ki biz bu çocuğu düşürmekte çok doğru bir hamle yapmışız yani. Şuraya geç abi. Ya da bence onlar onu keserken ben Lord alayım. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Ama hiç kimse gelmiyor. Bizimkiler aşağıda. Drin drin. Bakacağım ne yapacağız. Tamam. Neyse ki ormancınız pençe atıyor dostlar. Ne haber lan? He? Şşt. Keyifler yerinde. İyisin ha. Fenasın, başa belasın. Yemin ediyorum başa belasın ha. Aslan aslan. Neyse olur öyle şeyler. De ben bu çocuğa acaba solo kill atabilir miyim? Ben onu düşünüyorum şu anda ya. Atama, vuramadım. Bence bu işi Julian'a bırakmakta fayda var. Şunun çaldığı cana bakar mısın? Şunun çaldığı cana bakar mısın? O neydi ya orada öyle? Hı? Bu arada ben onu kesemeyeceğimi zaten biliyordum. La Lord'u kestiler mi? La ne ara kestiniz Lord'u? Biz bu maçı kaybederiz böyle giderse ha. Eyvah, Atlas'ın da flash ultisi boşa gitti. Eyvah eyvah. Benim şu an acilen bu zırh delmeyi bitirmem lazım.
Uf, deldim lan çocuğu resmen. Vur abi. Güzel. Ama öldük maalesef. Tamam, kule açın oradan. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir kule çıksa bile buradan bence yeterli yani. Tertemiz olur. Hatta oyun mu bitiyor? Oyun mu bitiyor? Tamam, güzel, kazandık. Evet. Aslında bu tahminde de bulunacaktım ama o kadarını da yap- yapamayız herhalde dedim ama iyi olmuş. Yani Export'u kesmem burada oyunu kazandırdı. Güzel oyundu ya. İnşallah Julian bronz almıştır bu arada. İçim soğur birazcık. Ah be, gümüş almış ya. <laughs> Neyse. Ben çok tatmin oldum bu oyundan. Güzeldi. Kostümü değiştirdim, geldim. Dün yorumlarda şey gördüm. Osman, sen kostümlere bakarken sürekli gölge açıp kapatıyorsun. Sanırım çerçeveyle karıştırıyorsun diye. <laughs> Harbiden de öyle yapıyorum lan. Valla şu an çerçeveyi açtım. Hep gölgeyi açıp kapatıyorum. Gölge işte yerde bildiğimiz gölge yani. Ben çerçeveli haline bir bakayım diye şey yapıyorum böyle. Diğer haline bakıyorum. Aha. Ya birader. Vay arkadaş. Helal lan. Hiç beklemiyordum böyle bir performans. Taşı da bıçağı da yok mu? Yok. Üzerine bir de büyük ihtimalle öldü o da. Wow. Güzel başladılar. Tamam. Şimdi şunu alalım. Hiç beklemiyordum ya. Oradan gelmesini hiç beklemiyordum. Tam da böyle dırdır üzerindeydim. Kötü oldu yani. Bayağı kötü oldu. Hem redim gitti, hem üzerimdeki mavim gitti, hem öldüm, skor verdim falan filan. Eyvah eyvah yani. Olaylar fena. Şunu alalım. Anladım abi. Vallahi base atacağız. Kaplumbağaya doğru geçeceğiz ama pençe de yok yani. Bence burada oyalanma. Lan oğlum madem yapacağız. Beraber oynasak diyeceğim de beraber oynasak da oradan bir şey çıkmaz. Sen öldün bu arada, ben sana söyleyeyim. Bam. Peki. Problem yok ya. Çözeriz oyunu. Erken oyunda ufak bir hata. Bizi biraz bitirdi doğru. Lord ne öldü la? Kuleyi tanklarken mi öldü çocuk? Ne yaptı? Level farkı var. Büyük ihtimalle altı level gelecek. Kaplumbağayı alamayabilirim. O yüzden orayla hiç uğraşmayacağım. Gel bakalım şuraya. Tamam. Bir keselim ya. Sakin olalım. Bir şey bitmiş değil. Kuframız var. Fanny'ye oyun oynatmayabiliriz. Tabii full saldırı kasarsa. Akıllı bir adamsa biraz tank koyarsa sıkıntı yaşarız. Nereye gidelim? Aslında şu an gidilecek yer belli. Kaplumbağa da. Sen keşke benimle oynamasan ya.
Kesebilir mi? Güzel, tamam. Bu sefer gerçekten kaplumbağa gitti ama. Kesin yani. O yüzden şu an buradan ormanları alalım. Alttaki gideyim kendi ormanımı alayım. Buradan da bir görüş almış olalım. Ne kadar öndeler? bin sekiz yüz altın. Çok fazla değil. Ölmen lazım yani. Tamam ben de öldüm de. Onun buraya gelmesini beklemediğim için öldüm bu arada. Ya ultiyi tam atarken kitle kontrolünü yedik. Topunu yedik çocuğun. Öyle oldu ya. Şu an ama böyle eziliyormuş gibi hissetmiyorum yani. Sorun yok o yüzden. Önemli değil. Pikimiz güzel. Yani aslında bence Franco'ya da flash ulti kombosuna pek ihtiyaç yoktu da. Paşa gönlüm bilir. Paşa gönlüm bilir hocam. Gord'da fırla mı var? Evet. Tamam. Parmakları bir çat çat. Sonra yolumuza devam. Aşağıya geçeceğim. Aşağı tarafı full bir temizlemem lazım öncelikle. İkinci balta bitti mi? Bir tane Dreadnought koyacağım oraya. Dreadnought'tan sonra bakarız yolumuza bir şekilde. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Of. Abi ya, öl be adam ya. Tekrar gel lan buraya. Ya senin ben vizyonuna şimdi var ya. Senin ben vizyonuna. Zaten her şey kötü gidiyor. Dur iki dakika rahat ya. Güzel. Mükemmel oynadık bu arada burayı ya. Çok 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 iyiydi. Bravo Gus. Bir de açtırmayalım. Tamam. Altında ne kadar fark var? Yok, fark yok. Dediğim gibi ya. Ne pardon oğlum. Eline koluna sağlık ya. Saçmalama. Yes. Al. Devam. Girelim kaplumbağaya. Sana da kalp. Hadi gel kaplumbağa alalım. Ama topunu burada kullanma. Şu şey Feni gelirse Feni'ye doğru bir hamle yaparsın. Feni. Yeteneğimi şöyle aslında kullanabilirim. Tamam. Bence Dreadnought'u direkt tamamlayayım şeyi antiye. Ama hasarım ölür mü? Takımda hasarımız aslında gayet iyi. Bence şu an burada antiyi tamamlayayım. Feni'ye karşı bir tam savunmamı alayım. Sonra devam edelim. Aslında kemer de uzun vadede iş yapar. O yüzden Dreadnought'u şimdilik idare edip sonra olayı kemere çevirebilirim. O daha mantıklı gibi.
Oğlum iptal tuşuna basarken yanlışlıkla oraya gitmek apayrı bir olay da neyse ya. Ölmedi. Tekrar döneceğim oraya. Tamam. Tamam. Fanny iyi oynuyor ama üzgünüm. Ben kazanacağım. Yani oyunu kazandıracak hamleleri yaparız. Kufra olmasa bunu söyleyemem ama <coughs> Kufra var diye. Bu arada bu maçı, ilk maçı ne kadar kaliteli oynuyorsam şu an bu maçı da o kadar kötü oynuyorum. Onu bir söyleyeyim. Aradan iki gün geçti arkadaşlar. Araya Freya şey Freya şey sıkıştı videosu. Bir de bir tane daha Zilong videosu sıkıştı. O yüzden biraz işler kötüye gitti sanırım. Tamam. Fanny gelebilir ama kuleyi açarız. Lan tarayacak diye bıraktım. Tamam. Fanny gelir mi? Tamam, buralarda yok. Şimdi zırh delmeyi buraya atalım mı? Pençe yok. Çok az bir şey bekletiyorum. Hızlı keseriz çünkü bunu. Tamam. Of, sarı bak sarı. Zırh delme mi bitmeyen savaş mı? Hadi al git hızlıca. Al hadi hızlı al. Ne kadar çok beklettin. Altında bu arada eyvah ya. Ulan oğlum fotoğraf ayağına işte böyle saçma sapan şeyler oluyor. Gitti kulemiz. <clears throat> Şunu bir alayım. Fener'in şu an farmı ne? Benden yine bir tık önde. O normal. Freya'yı tek başıma kesebilir miyim acaba? Yok. Kesemem. Cevabımızı aldık. Fanny acaba yukarı dönmüş müdür? Evet dönmüş. Burada. Güzel. Güzel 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 güzel. Al buraya. Al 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 al. Geliyorum oraya da. Birazdan zırh delme bitiyor. Altında güzel ya. Yerimizi aldık çok şükür.
Arkadaş seni çöpsün kanka. <laughs> Niye böyle bir şey yazıyorsun çocuğa ya? Bunu bitirdik, tamam. Şimdi bitmeyen savaş lazım.
An ally has been slain.
Of.
Killing spree.
Ana hesap global on bir şu an. Ee, öyle şeye hakarete böyle cevap.
Our turret.
Hadi cevap ver çocuğa. Hadi ver. Hadi ver de göreyim.
Our turret is under attack.
Ben şimdi ne yapayım? Tamam, bu açık. Lord'a girmişler mi?
You have slain an enemy.
Tamam.
An enemy has been slain.
Tamam.
Our turret is under attack.
Bana gelmesin de W'yu basmasaydım ölmüştüm bu arada. Bunlar niye birbirlerine sataşıyorlar ya? Ya hocam Fanny eskisi gibi değil ki. Fanny'den nasıl, ne, ne kadar bir performans bekleyebilirsin yani? Yok işte yani eskisi gibi değil Char.
Your team destroyed a turret.
Gerçi eskisi gibi olsa şimdiki oynayanlar oynar mı? Orası da ayrı bir soru ve ayrı bir parantez içi ama şu anda derdimiz o değil. Fanny full saldırı gidiyor galiba. Ee, ben diğer iteme de büyük ihtimalle kemer falan koyacağım. Antik zırh ve kemerle oynayacağım. Gord'a karşılık bir savunma itemi yapmayı açıkçası planlamıyorum. Pek ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Şunu bir alayım ben. Tamam. Yani oradan oraya ne akıllı atladı. Franco da, Franco az önce ulti attı mı? Tamam. Bekle. A D C'lerin olmaması bir artı. Benim Mia yine kapıyı zorlamaya başladı. Ya arkadaş bir git bir de bir hatunla beraber vakit geçir ya. Bu ne bana bağımlılık, ben anlamadım ya. İşte şu kadar ipi atmak bana mesela boş geliyor, anladınız mı? Güzel. Ama eleman yeteneği tutturmuş gelmiş tarıyor burayı. Güzel. Şimdi Lord'a gireceğiz.
Güzel. Gel Lord'a, tertemiz Lord'umuzu alalım. Güzel maç oluyor bu arada. E. <laughs> Kemeri ver. Kemer lazım ya. Aslında burada dediğim gibi saldırı gücü bir tık daha iyi olabilir. Tamam. Kerry oradan bir kule çıkartacak sanırım. Değişik bir maç oldu ya. Performansımdan memnun kalmadım. Biraz böyle bir uyuzluk, bir uyuşukluk var üzerimde. Bir de biraz da kötü başladık. Ama iyi yani yine işte. Fena değil. Öyle böyle şöyle. Bir tane aslında Midas mı yapsam?
Initiate retreat.
Ya hem kemer hem şeye bu kadar saldırı kastığım bir oyun ihtiyacım var mı? Hmm. Yapalım ya. Vur abi. Bitecek zaten şimdi. Orada ne oluyor? Şu kemeri bitirmeye çalışıyorum ama. Ne yapıyor? Minyon yok mu? Güzel. Güzel. Son dakika onu da kestim. Ah. Güzel oynuyor. Yetenekli çocuk da takım, takımı çok iyi değildi. Bir de bu kadar ip atmaya ben her zaman saçma buldum. Her zaman da saçma bulacağım. Eğer global kasıyorsanız, ha, keyfini oynuyorsanız, Instagram'a, YouTube'a edit yapıyorsanız o zaman ayrı. Güzel maçtı ama. Her iki tarafında ellerine, kollarına sağlık diyelim. Evet, benden bugünlük bu kadar. Bu maç ilk maça göre daha kötüydü. Onun gayet farkındayım. Ya bu da böyle olsun. Her zaman <laughs> her zaman zirve olamaz herhalde. Hoş kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni attınız mı? Atmadıysanız beğeni atın.